Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TikTok'ta video hilesi göster, video izletme hilesi göstereceğim arkadaşlar. Bu yöntemle e, kendinizi keşfete çıkartıp ve takip sayınızı ve e, like sayınızı yükseltebilirsiniz. Şimdi size vereceğim açıklama kısmındaki linke tıklayıp buraya gelebilirsiniz. Daha doğrusu açıklama vereceğim linki tıkladıktan sonra reklama geç, reklam gelecek arkadaşlar. Oradaki reklamlara geçip buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Geldiğiniz üzere şurada mesela TikTok, e, Instagram veya Facebook şeyi var. Buradan TikTok'u seçiyoruz arkadaşlar. TikTok'u seçtiğimiz zaman gördüğünüz, pardon, seçmeden önce gördüğünüz üzere arkadaşlar şurada şey yazıyor zaten. Hadi gel. Gitti ya. Gel bakayım ya, gel. Lan gelsene. Gitti. <laughs> Ya, ya. Alacağım. Hadi gel. Heh. Mesela burada hearts, beğeni gönderme, izlenme gönderme, yani e, canlı izlenme ve e, izlenme gönderme var arkadaşlar. Ben size şimdi izlenme gönderme göstereceğim. Canlı iz, e, göndermede elli tane gönderiyor arkadaşlar ama şu an bir üzere hesabım şu an canlı göndermeye uygun değil. Bu arada arkadaşlar benim kendi hesabım var. Recep Aydın sıfır diye. Gelsin bir saniye. Ee, buna beni takip edebilirsiniz. Takibe takip yapabilir, videomu da beğenebilirsiniz. Beni şimdiden takip ettiğiniz için teşekkür ederim diyorum. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar e, size kendim yaptığım şekilde nasıl keşfete çıktığımı göstereceğim. E, şu bin yedi yüz dokuz izlenmeli videomu ben bir K olarak izletmiştim arkadaşlar. Ondan sonra yedi yüz dokuz izlenme de keşfetin getirdiği bana izlenme ve onunla birlikte üç yüz on sekizde like getirdi keşfet bana ve altı tane yorum. Tabii ki bunun yanında takipçi de geldi birkaç tane. Ee, işte böyle. Şimdi geçelim, şimdi nasıl oluyor? Şimdi arkadaşlar siteye geçmeden önce bir, bir izleyeceğiniz videoya gelin. Mesela ben bunu izletmek istiyorum. Şurada e, yorum kısmının altında üç nokta var. Oraya tıklayın. Sonra bak burada e, iki tane şey gibi, kanca gibi bir şey var. Onlar birbirine pano bağlantıyı kopyalayın diye bir şey var. Ona tıklayın. Tıkladıktan sonra tekrardan benim sayfa, benim açtığım sayfaya geri gelin. Sonra buradaki kutucuğa yapıştırın onu. Username video U R L yazıyor. Onu yapıştırdıktan sonra find diyorsunuz. Yani videoyu buluyor. Bekliyorsunuz. Olmadı. Tekrardan, çünkü bazen bot olarak çok beklediğiniz zaman olmayabiliyor arkadaşlar. Tekrar bul diyorsunuz. Try diyor. Neden? Bot şey mi geldi? Hemen bakalım arkadaşlar, bir saniye. Bazen böyle sapıtıyor böyle bir şey site. Artık siz de ona göre yapabilirsiniz. Gizli mi ya video acaba?
Bakayım. Yo, gizli. Neyse, bunu buna gönderelim arkadaşlar. Gelin buraya. Bağlantıyı kopyalayalım. Geri gelin. TikTok U S'ye girin. Buradan yapıştır deyin. Buradan find kısmına basın. Gördüğünüz üzere çalışıyor yani. O da daha demin şey arkadaşlar. Neydi onun adı? Demek ki video gizli değilmiş, o yüzden öyle olmuyormuş. Neyse arkadaşlar, geldiğiniz zaman burada play tuşu var. Mavi renkte. Ona basın arkadaşlar ve bekleyin. Bekleyin, gördüğünüz gibi diyor ki izlenme sen gönderildi diyor. Hemen gelin, e, dakikada bir yapma şansınız var arkadaşlar. Çoğunlukla beş yüz gönderiyor, dört yüz gönderiyor ama hiçbir şekilde az bir şekilde göndermiyor arkadaşlar. Şimdi e, TikTok'u yenileyelim arkadaşlar. E, gelin buraya, TikTok açalım tekrardan. Gelelim videoya. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tam tamına beş yüz izlenme göndermiş. Hatta bakalım kaç defa olacak diye bir bakalım, beş bine çıkartabiliriz. Çıkartalım bu videoyu. Ben niye kopyalıyorsam. Hemen bir dakika bekliyorsunuz. Ee, hani inanmayan arkadaşlar oluyor. Yok kardeşim ya anlatıyorsun, o öyle olmuyor, böyle olmuyor. İşte bakın tekrardan gönderiyorum. Bakalım tekrardan olacak mı izlenme. Bu arada arkadaşlar hepinize şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Allah ailenizle birlikte nice bayramlar nasip eylesin. Şimdi tekrardan aynı şekilde geliyorsun arkadaşlar. Yapıştır diyoruz. Find bul diyoruz. Bekliyorsunuz, geliyor. Bakın hemen burada zaten sayımız belli oluyor. Tekrar aynı mavi play tuşuna basıyoruz. Ve geldi, yine bir dakika bekliyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika bekleniyor yani, sıkıntı yok. Sonra tekrar TikTok'u kapatıp tekrar açıyorsunuz TikTok'u. Açın şöyle TikTok'u. Ve gördüğünüz üzere iki bin yedi yüz sekiz izlenme oldu arkadaşlar. Yine beş yüz izlenme gönderildi. iki bin iki yüzdü, beş yüz oldu. Tekrar bir gönderim yapalım. otuz saniye bekleyelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, benim size tavsiyem nasıl olacak? Şöyle, e, bir, bir buçuk K izlenme gönderin. Ondan sonra keşfete düşmesini bekleyin. Baktığınız mesela sürekli like, yorum geliyor. Sonra tekrardan arada sırada izlenme gönderebilirsiniz. Benim tercihim size. E, bekleyelim şimdi. Tekrardan gönderelim. Düz bunu üç bin iki yüz yapalım. Yok pardon, üç bin yapalım. Kapatalım uygulamayı. Videoyu Arkadaşlar bu video gerçekten işinize yaradıysa lütfen emeğime saygı olarak takip etmeyi ve like atmayı, yorum atmayı, bir de videonuzu eğer sizin gibi bilgilenmesini istiyorsanız arkadaşlarınıza, yakınlarınıza vesaire kişileri paylaşabilirsiniz. Hemen yine aynı mavi play tuşuna basıyoruz. Lacivert mavi artık neyse. Sonra TikTok'u kapatıp tekrar açıyoruz. Geliyoruz geliyoruz bekliyoruz bekliyoruz. Bu ne ya? Ve üç bin iki yüz oldu arkadaşlar. Tam tamına yine beş yüz. Yani istediğiniz şekilde gönderebilirsiniz. Ben iddia ediyorum. Bence bayağı bir yükselir. Öyle diyorum. Yani tahminen yükselir bayağı. Hatta diğer videolarda göndereyim arkadaşlar. Sonra şu videoda gönderelim. Sonra hile olarak demin yok hilesin kardeşim falan. E, pardon yok fake'sin kardeşim, zaten hileyiz de neyse. Fake'sin falan kardeşim falan demeyin. Şimdi gösteriyorum tekrardan. Ona da bir beş yüz izlenme attıktan sonra videomuzu sağ rahatlıkla kapatabilirsiniz. Bu sayfanın takipçi özelliği de var arkadaşlar. Onu da sağ üstteki bir i butonu var. Ona tıklayarak oradan video girebilirsiniz. TikTok hilesi diye zaten atmıştım onu ben önceden. Bu izlenme izlenme var. Başka sitelerde izlenme var. Artı e, video izlenme var. E, takip var, beğeni var, yorum var, artık neyse ne. Hani şey olarak yapabilirsiniz. Şu an mesela nasıl desem, bu özellik yeni geldi diye ben bunu ayrı çekiyorum video olarak. Neyse yapıştırıyorsunuz. Bakın zaten buluyor videomu. Bulamadı, neden? Gelelim buraya. Yanlış bir şey. Kopyala. Gel buraya. Yapıştır. Hep geldi. E, mavi play butonu tekrar basıyoruz. Bastıktan sonra çok az bekliyoruz ve izlenme gönderilir diyor. TikTok kapatıp artık o Chrome'la da işimiz kalmadı. Tekrar TikTok'a girip pardon ve bin beş yüz beş oluyor arkadaş izlenmesi. Bu kadar kolay arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere başka hiçbir şey yok. Böyle yaparak kolaylıkla keşfete düşebilirsiniz. Çok kolay. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi tekrardan unutmazsanız sevinirim. Sağ üstten bu sayfanın ee, Takipçi kısmı var. Açıklama kısmında da bu sayfanın linki var arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ederim. Bu arada benim kendi Instagram'ımı, e, TikTok'umu takip etmeyi unutmayarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeni açtım, daha yeni gönderiyorum. Bakın beş yüz altı şey oldu. iki, on altı beğeni, iki yorum. Gördüğünüz gibi bunun aynısını yaptım ve gitgide şey oldu. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.